Düt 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 rın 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 düt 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 düt. Oo, o da ne? Hayvanat bahçesine geldim herhalde. Burada bir sürü hayvanlar var ya.
Evet.
Yolumu kaybetmiş olmalıyım.
Evet Pepe. Bak burada kaplan var, dinozor var, dinozor var, eşek var.
Oo evet. Burada bir sürü hayvanlar var Poyraz. Ben aslında parka gidecektim ama yolumu kaybettim herhalde. Yanlışlıkla hayvanat bahçesine geldim. Burada çok güzel hayvanlar varmış ya. İyi ki de yolumu kaybetmişim. Buraya gelmişim. Başka, ooo çok güzel burada hayvanlar var ya. Şu sarı atı çok beğendim Poyraz. Keşke o at gerçek olsaydı. Üstüne binip gezerdik. Keşke gerçek olsaydı o at.
Aa Pepe, dileğin canlandı. At gerçek oldu.
Evet Poyraz, dileğim gerçek oldu. İnanamıyorum. Aa, at canlanıverdi birden. E ne yapacağız biz bu kocaman atla Poyraz? Ha?
Sen gezeceksin.
Ay ama bu çok büyükmüş. Benim tahmin ettiğimden daha da büyük bu at. Poyraz, buna ne yapmak lazım acaba? Ot falan mı versek? Sen de tam önünde oturuyorsun. Poyraz çekil. Şimdi yürürse çarpacak, vuracak sana.
Pepe, bu ata isim koyalım mı?
Koyalım tabii Poyraz. Ne koyalım istersin isim? Düldül koyalım mı?
Evet.
Deh deh düldül, deh deh düldül. Sen düldülsün, ben bülbül. Değil mi? Aa çok yakıştı Poyraz. Tamam. Bu atımızın ismi Düldül olsun. Düldül. Hadi deh. Deh deh. Hadi git. Hadi git. Deh deh. Düldül. Aa, bu hiç söz dinlemiyor Poyraz. Ne yapacağız biz bu atla? Poyraz, baksana ya. Bu at kocaman oyuncaklarımızı da eziyor. Of ya. Çok pişman oldum Poyraz. Keşke başka bir şey dileseydim. Biz bu atı nasıl göndereceğiz ya? Göndermeyi de bilmiyoruz. Üf, keşke başka bir şey dileseydim ya. Oyuncaklarımızı da bozdu orada. Üstüne binerim diye düşünmüştüm ama korktum ben bundan. Kocaman, kıpır kıpır yerinde de durmuyor. Düldül, ben vazgeçtim dileğimden. Sen geri eski oyuncak haline dönebilirsin. Hadi oyuncak haline dön. Düldül, gidebilirsin. Deh deh. Hadi deh. Aman Poyraz gitmiyor bu, hiç söz dinlemiyor. Biz ne yapacağız ya? Düldül, deh deh. Poyraz, bir de sen şöyle bir sağına soluna ellesen de bir böyle deh deh desen de gitse mi acaba bu? Ha? Hadi sen bir göndermeye çalış bakalım. Bu benim sözümü hiç dinlemiyor. Üf.
Dır dır. Dır dır.
Hani? Git de git de.
Git de git de.
Git de. Poyraz git de. Düldül'e.
Git. Git Düldül.
Gitmiyor. Poyraz senin de sözünü dinlemiyor. Eyvah, biz ne yapacağız ya? Dileğimle baş başa kaldık. Aa, kocaman bu. Bir şeyler düşünmemiz lazım. Poyraz, Düldül gelme, git git. Ay iyice geliyor, yaklaşıyor yanımıza. Poyraz kalk. Kalk yerden, şimdi seni de eziverecek ha.
Aa Pepe, benim bir sihirli değneğim var. O değneği alıp hokus pokus yapıp şey gönderebiliriz. Atı gönderebiliriz.
Gerçekten mi Poyraz? Sihirli değneğin mi var senin?
Evet.
Tamam, hemen koş getir o zaman. Çabuk bu atı hemen göndermeliyiz buradan. Hadi hemen sihirli değneğini koş getir. Koş koş Poyraz. Çabuk getir sihirli değneğini. Evet.
Hokus pokus. Geri ocağına geri dön pokus. Pepe bak, bu sihirli gerçek atı oyuncağa dönüştürdü.
Evet Poyraz, süpersin. Aa, at eski oyuncak haline geri döndü. Sihirli değneğin işe yaradı Poyraz. Çok mutluyum. Hiç gitmeyecek sanmıştım.
Gerçekten iyi oldu.
Evet, çok iyi oldu. Bundan sonra dilediğim dileklere de çok dikkat edeceğim. Gerçek olacağını hiç düşünmemiştim Poyraz. Oy, senin sihirli değneğin olmasaydı biz bu attan kesinlikle kurtulamayacaktık. Evin içinde böyle gezip duracaktı, kalacaktı yanımızda. Poyraz, senin sihirli değneğin çok güzelmiş.
Hı.
Ben de biraz kullanabilir miyim?
Kullanamazsın.
Neden?
Çünkü bu kablonu şeye büyüğüne dönüştürürsek sihirli kolçağı bize işe yaramaz.
Ya bir kere denemek istiyorum ama Poyraz. Çok özendim, çok istiyorum. Ben de bir kere deneyeyim senin sihirli değneğini lütfen. Hadi ver ver.
<laughs> Hayır.
Dilediğim dilek biraz kötü olduğu için mi böyle söylüyorsun, bana vermiyorsun?
Evet.
Benim hiç sihirli değneğim olmadı ama Poyraz. Lütfen verir misin? Şöyle yapalım mı Poyraz? Bir kere de kaplanı gerçeğe dönüştürelim. Bir bakalım büyük hali nasılmış, çok merak ediyorum.
Tamam, ben de merak ediyorum.
Tamam, hadi kaplanı da o zaman sihirli değneğinle gerçeğe dönüştür.
Fokus, pokus. Büyüğüne dönüştür pokus. Gerçek oldu Pepe bak.
Evet Poyraz ya. Çabuk çabuk bunu da eski haline dönüştür. Bu çok kocamanmış. Çabuk Poyraz, üstümüze atlamadan hemen hokus pokus yap bunu da.
Fokus, pokus. Geri oyuncağına dön pokus.